Murat Dalkılıç ve Siter Akbaş'ın aşkı Hande Erçel'i kızdırdı. Erçel birlikte rol aldığı Siter Akbaş'ı hayatından çıkardı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Hande Erçel, eski sevgilisi Murat Dalkılıç ile aşk yaşayan rol arkadaşı Siter Akbaş'ı sosyal medya hesabından sildi. Ünlü oyuncunun ardından Akbaş'tan da karşı hamle geldi. Ünlü şarkıcı Murat Dalkılıç gönlünü oyuncu Siter Akbaş'a kaptırdı. Çift, 2 hafta önce Etiler'de objektiflere yansıdı. Sürpriz birliktelik sonrası gözler oyuncu Hande Erçel'e çevrildi. Sen Çal Kapımı dizisinde rol alan iki oyuncunun bu görüntülerden sonra arası açıldı. Erçel, eski sevgilisiyle aşk yaşayan arkadaşını hayatından çıkardı. Sosyal medyada Siter Akbaş'ı takip etmeyi bırakan Erçel, arkadaşıyla bağlantıları kopardı. Ünlü oyuncunun ardından Siter Akbaş'tan da karşı hamle geldi. Akbaş da Erçel'i Instagram'dan sildi. Sen Çal Kapımı'da rol alan Siter Akbaş dizinin final yapmasına kısa bir süre kala diziye veda etmişti. İddiaya göre, Akbaş, sette huzursuzluk çıkmasın diye yönetmenden izin istemişti. Şarkıcı Murat Dalkılıç, 2 hafta önce sevgilisi Siter Akbaş ile birlikte Etiler'deki bir mekandan çıkarken görüntülenmişti. Birçok kez gazetecilerin ilişkisi hakkındaki sorularına sitem eden 38 yaşındaki Dalkılıç, suskunluğunu korumuştu. Akbaş ise muhabirlerin, arkadaşınız Hande Erçel ile aranızın açıldığı doğru mu, sorusuna gülümsemek ile yetinmişti. Murat Dalkılıç, geçtiğimiz aylarda eski sevgilisi Hande Erçel'in rol arkadaşı Siter Akbaş ile aşk yaşadığı yönündeki iddialarla ilgili sorulara sinirlenmişti. Ünlü şarkıcı, muhabirlere, bana doğru soru sor. Ya bırakın Allah aşkına ne yapacaksınız ilişkimi, diye tepki gösterip ardından röportajı yarıda kesmişti. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.